Mekulat kelimesi akıl kelimesinden mi? Yok, akıl değil, kavil. Mekulatın öz harfleri kaf, vav, lam biliyorsunuz. Kale, ilal bahsinden sarf okuyanlar bilir. Kale aslında K, V, L idi. Vav kaçtı. Yerine elif geldi, oldu kale derler. Maksut okuduysanız, Maksut'ta, İzzi'de, medresede kale aslında kavele idi. Vav kaçtı, elif geldi, kale oldu. Bu bir ilal kuralıdır. Arapçada dilde hafiflik olsun diye bu üç harf, ilal harfleri olan bu üç harf, vav, ya ve elif sürekli dönüşüme uğruyor. Kavele işte makabli meftuh vav olduğu için ilal harfi makabli meftuh olarak geldiğinde bu şeye döner. Elife döner, kale olmuş. Dolayısıyla makulatın kök harfleri kaf, vav ve lam'dır. Kaleden. Makale de buradan gelir. Makale var ya, yazı.